Merhabalar sevgili hobiciler. Bendeniz Mehmet Kadri Özgüç. Akvaryum Hobim kanalından sizlere ulaşmaya çalıştığımız videolarımızda sizlerle birlikte oluyoruz. Bugün de kardeş ve dost kanalımız Sayın Doktor Hakkı Ünlü Bey'in kanalına konuk olacağız. Teşekkür ediyoruz kendilerine, sağ olsunlar. İsterseniz akvaryumlarımızın yanına geçelim. Orada ben kanalımda ilgili birkaç nacizane bilgiyi de sizlere aktarayım. Sonrasında sizleri Hakkı Bey'in kanalıyla tekrardan baş başa bırakalım.
Evet sevgili hobiciler, kanalımızda ağırlıklı olarak karışık ciklet akvaryumumuzdaki balıklarımızla sizlerle olmaya çalışıyoruz. Bu akvaryumumuz 2 metre 1 ton su kapasiteli bir akvaryumumuz. Detaylı videoları ziyadesiyle kanalımızda görebilme şansınız mevcuttur. Bir diğer akvaryumumuzda ise Oscar balıklarımız var. Bunların videolarını da isterseniz kanalımızı ziyaret ederek görme şansına sahip olabilirsiniz. Yavru ciklet balıklarımızın boylandırıldığı bir de bebek tankımız var. Burada da çok renkli ve değişik balıklarımız sizlerle yine arkadaşlar. Son olarak da bitkili tankımız mevcut sevgili hobiciler. Dediğim gibi tüm detaylı videolara Akvaryum Hobim Mehmet Kadri Özgüç kanalından ulaşabilirsiniz. Sayın Doktor Hakkı Ünlü Bey'e de tekrardan bizlere yer verdiği için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.